Arkadaşlar herkese merhaba. Arkadaşlar biliyorsunuz yakın günlerde Roblox kapandı. Ve bizim de canımız çok sıkıldı. Ondan dolayı saat kaç? Gösteriyorum size. Saat bir kırk dört. on kırk dört gibi değil, bir kırk dört. Saat iki yani gecenin ikisi. Ve biz size şimdi şov yaratacağız. <laughs> Dress to Impress show yaratacağız size arkadaşlar. Ve şimdi size temalarımızı söylüyoruz. Teker teker söyleyeceğiz. <laughs> İlk temamız emo bad girl. Yani böyle <laughs> olacak. Böyle birazcık komik bir şey yaratacağız. Ve sonraki temaları göreceksiniz arkadaşlar. O zaman biz başlıyoruz. Ve böyle yıldızlar koyacağız. Onlarla birlikte oynayacağız. Hadi bakalım.
Boyum ye.
Arkadaşlar biz birinci şovumuzu yaptık. Size direkt söylüyorum. Bu sadece bizim görüşümüz. Tabii ki de böyle olması kesinlikle yani kesin değil. <laughs> Burası bizim görüşümüz, tamam mı arkadaşlar? Anlaştık. Şimdi arkadaşlar
Burası bizim yer. Anlaştık mı? Anlaşmayanın kellesini kopartıyorum.
arkadaşlar ikinci şeyimiz Soft Pinkie Pie.
İkinci şeyim mi?
<laughs> İkinci temamız Soft Pinkie Pie teması ve şimdi yapmaya gidiyoruz.
O mu?
O. Bundan sonra birazcık garip olacak ama olsun. Arkadaşlar çok fazla zamanımızı harcıyoruz lütfen. Bakın saat iki kırk üç oldu.
<laughs>
Lütfen. Arkadaşlar ikinci temamız buydu. Böyle yani soft, pink bir şeyler bir şeyler karıştırdık hepsini. <laughs> Bir ara. Ve üçüncü temamız yaşlı nine. Kombini.
Ben artık daha fazla makyaj yapmak istemiyorum.
Burada zaten makyaj gerekmiyor. Karışık yapacağız. Evet arkadaşlar üçüncü kombinimize geçiyoruz. Saat üç on altı. Öptük.
Arkadaşlar bu bizim üçüncü kombinimizdi. Yaşlı nine. Bence çok da güzel oldu değil mi Gizemciğim?
Zaten.
Şimdi arkadaşlar okul kombini yapacağız. Yani tabii de normal okula gidişimizi yapmayacağız. Birazcık abartacağız. Ama yine de bir şeyler yapacağız, uyduracağız değil mi?
Evet.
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 <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar sonuncu temamız ise uyku teması. Gizem'in bence en çok istediği tema değil mi Gizemciğim?
Uykum geldi.
Gelmedi. Arkadaşlar saat daha dört. Ne uykusu? <laughs> Sabah dört.
<laughs>
Ne uykusu? Değil mi? Şimdi arkadaşlar uyku temasını geçiyoruz.
Hmm.
Bay bay. Arkadaşlar biz Dress to Impress challenge'ımızı bitirdik. Ve şimdi bence Gizemciğimizin hiç uykusu yok. Az önce yemek yemeye zorladı beni. <laughs> Ben de onu uykusuzluğa zorladım. Arkadaşlar saat beş. Ne zaman başladığımızı hatırlamıyorum. Ve on iki biraz fazla vuruyor sabahlarım.
Saat beş mi oldu?
Saat beş. Şimdi ise uyumaya gideceğiz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Kocaman kocaman öpüyoruz. Bay bay.